Selam.
Başlıyorum o zaman. <laughs> Selam. Bu video çok uzun süredir çekmek istediğim bir videoydu. Yani buraya taşındığımdan beri böyle bir şeyleri biriktire biriktire daha fazla gözlemleyerek, bayağı notlar alarak, zaman zaman videolar çekerek bu videoyu hazırladım. Hazırlamaya çalıştım. Şimdi de artık son noktayı koyacağım. Yani tabii burada ihtiyacınız olabilecek şeyler bulmanızı planladım Almanya'ya taşınacaksanız eğer. Çünkü ben ilk başta geldiğimde farklı gelen şeylerdi. Tabii ki şu an biraz daha alıştığım için bana normalmiş gibi geliyor. Ama yani tekrar dönüp baktığımda bunların not almamın bir sebebi vardı. Bunların bana farklı gelmesinin bir sebebi vardı. Ki zaten hala da birçoğuna alışabilmiş değilim. Ee, öncelikle beni tanımıyorsanız eğer, bayağı bir mümkün bu. Ee, ben Selen. İşte dediğim gibi bir süre önce Almanya'ya taşındım ve bir YouTube kanalı açtım kendime. Bana bir yani böyle bir uğraş oluyor şu an burası. Anılarımı kaydetmeye çalışıyorum. Buradaki deneyimlerimi kaydetmeye çalışıyorum. Yani burada daha fazla Almanya'ya yerleşme sürecimle ilgili videolarımı bulabilirsiniz profilimde. Eğer kanalıma abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. İstediğiniz gibi yorum da yapabilirsiniz. Zaten e, bazı yorumlar da alıyorum işte daha çok soru tarzında. Ben de elimden geldiğince gerçekten yardımcı olmaya çalışıyorum. Neyse. Sonuç olarak bu videoda Almanya'da yaşamaya başladığımdan beri gözlemlediğim, Türkiye'de yaşadığım düzenden farklı olan ya da bazı başka ülkelerdeki, Avrupa ülkelerindeki düzenden de farklı olan şeyleri paylaşmak istedim. Öncelikle birinci maddeyle başlayabiliriz o zaman. Pazar günleri bayağı önemli burada. Yani önemli derken insanların gerçekten çalışmaması ve kendi hayatlarında bir gün boşluk bırakıp kendilerini ayırabilmesi için düzenlenilmiş gibi. Yani marketler kapalı, alışveriş merkezleri kapalı, bazı restoranlar kapalı. Yani bir, bir şey almak istiyorsanız eve alabileceğiniz en mantıklı yer kiosk denilen buradaki bakkallar. Onlar çünkü genellikle açık oluyor ya da benzin istasyonları. Ya bu arada bu videoda anlattığım şeyler benim gözlemlediğim şeyler olduğu için. E tabii ki Almanya'nın çünkü bölgesinden bölgesine de farklılık gösterilebilir. Biz kuzeyde Oldenburg adlı şehirde yaşıyoruz ve burada böyle en azından. Ama hani güneye gittiğinizde veya daha belki turistik şehirlere gittiğinizde marketlerin açık olduğunu ya da söylediğimden farklı kurallar olduğunu da gözlemleyebilirsiniz. Göreceğiz, haftaya pazar günü Berlin'e gidiyoruz. <laughs> ee, evet. Bunun dışında hani pazar günleri evde de daha sessiz davranmaya özellikle çalışıyoruz. Mesela çamaşır makinesini çalıştırmamaya çalışıyoruz. Ve bunun dışında bazı restoranlar pazartesi günü de aynı şekilde tatil yapıyorlar. Ya da işte pazar günü açıksa pazartesi kapatabiliyor falan şeklinde. Zaten bunu daha önce de söylemiştim ama tekrardan değinmek istedim. İkinci olarak bisiklet kullanımı gerçekten çok fazla. Yani hayatımda bir ulaşım aracı olarak bisikleti kullanmamıştım daha önce açıkçası.
Ve burada bisikleti olmayan bir insanla karşılaşmanız gerçekten yani olasılıksız denebilecek kadar az bir ihtimal. Hatta arabası olmayan çok fazla insan var. Hatta ehliyeti bile olmayan bayağı yetişkin aile kurmuş anne babalar ama ehliyetleri yok, arabaları yok. Ve bisikletleriyle hayatları boyunca yaşamışlar ya da toplu taşımayla ya da trenle. Ama ehliyet almak da aynı zamanda çok zor. Yani Türkiye'dekinden kesinlikle daha zor. Ben ehliyet almadım çünkü Türkiye'de ehliyetim olduğu için Almanya'ya giriş yaptık, yaptıktan sonra altı ay içerisinde o ehliyeti kullanabiliyorum. Dendi bana en azından. <laughs> O yüzden <laughs> ben kullanıyorum yani şu an o ehliyetimi. Daha altı ay dolmadı ama zaten Türkiye'ye bir daha gideceğim. Sonra bir daha geleceğim. Bu yüzden tekrar bu sürenin sıfırlanacağını düşünüyorum. Eğer bu konuyla ilgili bir şey biliyorsanız da bana yardımcı olabilirseniz çok sevinirim. Ya şimdiye kadar hiçbir çevirmeye bir şeye girmedim zaten. Ama yani ne olur ne olmaz. Neyse, Koray'ın ehliyeti var, oradan biliyorum. Ama Koray'ın da zaten Türkiye'de de ehliyeti olduğu için mesela burada alması bir tık kolaylaşmış. Galiba sadece maddi olarak kolaylaşmış. Diğer sürecin hepsini yine de geçmesi gerekmiş. Ee, ilk başta internetten sanırım bir yere kaydolmanız gerekiyor. Oradan bin tane falan soru cevaplıyorsunuz. Ondan sonra e, dersleri alıp aynı şekilde işte otobana da çıkıyorsunuz. Hani belli bir rota yok. Hoca yanınıza oturuyor ve işte hadi şuraya götür, hadi buraya götür falan şeklinde sizi yönlendiriyor. Ve gerçekten çok pahalı. Yani hani Koray aldığında hem öğrenci indirimiyle hem de Türkiye'deki ehliyeti olduğu için hani o ehliyetini burada verip sanırım dokuz yüz euroya falan almış üç sene önce. Evet, doğruluyor arkadan. Ee, ama burada başka kişilere sordum, yani iki bin euro falan civarı dediler bana başka arkadaşlarım. Gerçekten inanılmaz yani. Ee, ama Avrupa ehliyetinizin olmasının tabii ki faydaları var. Çünkü mesela şu an ben eğer araba kullanmam gereken bir işe girecek olursam, yani işte kuryelik olabilir, bir şoförlük olabilir. Beni almıyorlar yani. Çünkü Avrupa, e, Avrupa sürücü belgenizin olması daha güvenilir ve daha geçerli. Ayrıca araba kullanmanın da farklı kuralları var. Zaten hani biliyorsunuz Almanların ne kadar kuralcı olduğunu. Türkiye'de de bazı kurallar vardır ama işte görmezden geliniyordur belki. Burada şehir içinde hız sınırı gerçekten bayağı önemli, dikkat ediliyor. Yani ara sokaklarda otuz, normal şehir içinde elli hız sınırı. Otobanlarda bazı bölgeler var ve orada sınırsız, yani hız sınırı yok. Ee, mesela benim araba kullanırken en çok zorlandığım konu, araba kullanmayı öğrenirken burada en azından buradaki kurallara adapte olurken, her yerde sağa dönerken arkadaki kaldırımdan ya da bisiklet yolundan bir yaya veya bisikletli geliyor mu diye e, her seferinde kontrol etmeniz gerekiyor. Çünkü Siz eğer sağa dönerken bir bisiklet oradan geliyorsa asla yani sizi beklemez. Çünkü öncelik onda olduğu için, hani devam edeceği için orada bir kaza, yani bir, birisine zarar vermekten çok korktuğum için bu beni aşırı strese sokuyordu. Hala her seferinde yüz kere kontrol ediyorum zaten. Ee, böyle bir bisiklet önceliği var. Bunun dışında ya madde saymayı bıraktım. İşte beş tane falan bir şey söyleyeceğim. Ben bir de ekstraları olacak. Böyle daha güncel bilgi, bilgiler de vereceğim. Hani şu an ne oluyor diye. Ee, bunun dışında yeşil şehirler var. Arabanızı bir teste sokmanız gerekiyor. O test size arabanızın ne kadar çevreye zararlı olup olmadığını söylüyor. Bu yeşil etiketini alabilirseniz eğer bu yeşil şehirlere girebiliyorsunuz. Ama bu yeşil etiketini alamazsanız o şehirlerin içerisinde o, ara-, yani o arabanızla birlikte dolaşmanız illegal bir duruma dönüşüyor aslında. Bu şekilde çevreye zarar verilmesini önüne geçmek istemişler yani. Çöplerimizi zaten ayırıyoruz yani evdeyken sürekli olarak ve apartmanın önündeki çöp kutusuna atıyoruz. Plastik çöpleri ayrı, kağıt çöplerini ayrı, normal çöp ayrı ki bir de burada biyo çöp diye bir şey var. İşte onda da biyo atıklarınızı koyuyorsunuz.
Doğal.
Doğal atıklarınızı oraya atabiliyorsunuz. Mesela plastik çöpü iki haftada bir almaya geliyorlar bizim apartmanımızın önünden. O yüzden iki hafta boyunca o plastik çöpleri kilerde <laughs> muhafaza etmemiz ve ondan sonrasında atmamız gerekiyor. Yani bazı plastik cam veya teneke şişelerinizi de depozitolu otomatlara atıp oradan nakite dönüştürebiliyorsunuz. Eğer mesela parkta bir şeyler içiyorsanız veya sokakta yürüyorsanız ve depozitolu ürününüzü depozito otomatına götürmeyeceksiniz ve çöpe atmayı tercih edecekseniz de çöpün kenarına bırakıyorsunuz ve o çöpün kenarından onu bazı kişiler topluyorlar ve nakite çeviriyorlar. Yani o onlar için bir gelir dönüşüyor aslında. Benim bu çok hoşuma gitmişti. Yani bunu yapıyorduk zaten ama herkesin bu kadar yaptığını fark etmemiştim. Ve sonra gözlemlemeye başlayınca gerçekten bunun böyle burada bir, bir şey olduğunu fark ettim yani. Böyle birkaç tane de küçük bilgi vereceğim bunların dışında yani. E, Radler diye bir tane içkileri var. Benim dikkatimi çeken ve daha önce bir yerde görmediğim en azından. Yani herhangi bir ülkede. E, Sprite'lı bira olarak geçen, alkol oranı daha düşük olan, düşük alkollü içecek tüketimi için yani bira ve şarap gibi. Yaş sınırı on altı. Tren ve toplu taşıma beklediğimden daha pahalı. Yani toplu taşıma mesela otobüs bileti bizim yaşadığımız yerde iki euro elli beş sent. on beş dakikalık bir yolculuk için yani. Ama Almanya hükümeti şöyle bir şey yapmış bu yaz için, Haziran, Temmuz ve Ağustos tarihleri için. dokuz euroluk biletler diye bir şey çıkarmış. Hani hem benzin fiyatları arttı hem de işte Covid vardı birkaç senedir, insanlar rahatça seyahat edemediler. Bu dokuz euro biletini e, bir ay, yani aylık bir kere alıyorsunuz ve bu dokuz euro biletiyle birlikte tüm şehirlerdeki toplu taşımayı kullanabiliyorsunuz. Bunun dışında şehirler arasındaki trenle olan ulaşımı kullanabiliyorsunuz. Ama e, hızlı treni değil, hani R E diye geçen bölgesel trenleri kullanabiliyorsunuz. Bir de asgari ücret şu an saatlik on euro Almanya'da ama e, yeni yasa gel, Ve yürürlüğe girdi. Ekim'den itibaren on iki euroya yükselecek saatlik ücret. Bir de bunu söylemek istedim. Bu kadardı söyleyeceklerim. Umarım yardımcı olmuştur. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Videoyu beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonrakinde galiba Berlin'de olacağız. Umarım. Öpüyorum.